Alttan alttan para yürüttüğünü falan düşünüyorum. Bak harbi diyorum abi.
Şu golf sahaları olur ya.
Olur belki.
Golf sahalarında delik olur böyle topu sokmak için.
Harbi
Ne deniyor ona? Delik mi?
Delik.
İşte delik yani.
Benim ağzım benim benim ağzımı o delik yaptı biliyor musunuz?
işte.
Çöktürdü beni yere.
Nasıl?
Aç dedi ağzını.
Adam.
Aldı eline golf sopasını, aç ağzını, aa yap dedi.
Aa inanamıyorum.
Ama bir şey yapmadı Allah'tan. Top yoktu yanında. Top da olsa sokacak ağzıma.
Yaptım bunu bu arada.
Niye kendisinde vardı.
Bu ne lan mesaj?
Bildiğin.
Eksi dört V L. İkinci ligde şey olmuş lan. Kuponum tutmuş. elli dolar kazandım. Vallahi billahi amına sonra çok şükür ya.
Bir şey diyeceğim.
Alman ligine oynayın, Alman ligi.
Ben larından değilim.
Vallahi billahi bak.
Sen kasadan para çekiyorsun ya hani.
Bizim işimiz vardı serbest abi.
Aa Kuzey bizim iş demişken. Kuzey gel.
Vallahi alaka.
Ya oğlum gel gel vereceğim var, vereceğim gel.
Geliyor anladım anladım.
Gel.
Geleyim.